Hello arkadaşlar, bugün
Ondan takacağım. Ben takacağım.
Yakışmadı mı?
Açıklamama gerek var mı?
Yağmur yakışmadı mı?
Hello arkadaşlar, bugün yılın ilk denizine gidiyoruz.
Ne yapıyorsun mal sen?
İşte
Hello arkadaşlar. Evet, bugün Sena Nur'un videoyu bir türlü açılış yapamamasını izliyoruz.
Arkadaşlar içime bikinimi giydim. Üzerime de bu elbisemi giydim böyle. Şu an hazırlandık. İnşallah bir gün çıkacağız. Amacımız 9 vapuruna yetişmek. Saat kaç? İnşallah yetişeceğiz. Yetişecek miyiz?
Yok.
Yetişeceğiz. Görünüyoruz ama. Şöyle bakın.
Abicim bu senin kız kaç?
Ay kız çok tatlı. Görüyorsunuz yani gerçekten. Bu yoldan götürdüm ya. Yani gerçekten bizi bu yoldan kim çıkarttı?
Yağmur.
Arkadaşlar şöyle görüyorsunuz. Eserimiz.
Bayırı çıkmayı tercih ederdim.
Yani gerçekten dışarıdan hiç böyle kızlar gibi duruyor muyuz? Hayır. Arkadaşlar biz şu an gidiyoruz ama yiyecek hiçbir şeyimiz yok. Marketler de kapalı. Neden böyle oldu? Çünkü biz ani bir karar verdik. Serap ablam dedi ki Yağmurlara gidiyoruz dedi böyle bir anda.
Makyajsız olmak çok zor.
Dolmuşa gidiyoruz.
Ay! Bıktı bu kızdan.
Arkadaşlar şimdi beyazım görüyorsunuz ama yanacağız. Evet arkadaşlar şu an dolmuşa bilginiz olsun. Arkadaşlar 10 dakika sonra vapur kalkacak. Ve biz şu an ona yetişmeye çalışıyoruz. <laughs> Büyük ihtimal yetişemeyeceğiz ama olsun, deneyeceğiz.
Evet, sese bak, sese bak. Yağmur'u kameraya verdi. Anasını satayım, bravo. Arkadaşlar bugün bir şey sus ya. Yılın ilk denizine gireceğiz arkadaşlar. Bu girmeden önceki halimiz. Ve plaja ilk defa gidiyoruz ve umarım boğulmayız. Tek şeyimiz bu.
Arkadaşlar.
YouTube çekerken boğuldular. <laughs> YouTube çekerken YouTube'a yakalananlar.
Biz şimdi Heybeliada'ya geldik. Asaf Bey plajına doğru gidiyoruz. Biletimizi alacağız, vapura bineceğiz. Vapura mı bineceğiz? Ne?
Arkadaşlar biz adalara gidiyoruz.
Ben şimdi, ay bir dakika kameramı sileyim. Şimdi marketten bir şeyler aldık. Sandviç ekmeği falan. Biletimizi de aldık. Şöyle kart şeklinde bir şey. Aa, bunu aldık. 10.30'da kalkıyormuş, gidiyoruz.
Tamam, gidelim.
Teknenin <laughs> gelmesini bekliyoruz. Burada. İnşallah gelirse gideceğiz. Arkadaşlar teknemiz geldi. Birazdan bineceğiz. Şu bazı şahısların sigara içmesini bekliyoruz. <laughs>
Bazı şahısların.
Evet.
Asaf Bey plajının gemisinin kaptanının sigara içmesini bekliyoruz.
Evet. <laughs> <laughs> Of hadi ama artık gidelim yani, yüzelim. Bu arada arkadaşlar sabahtan beri ağzımıza bir lokma atmadık. Gideceğiz, ilk önce direkt kahvaltı yapacağız. Geldik. Bakar mısınız?
Güzel bu arada.
Çok güzel duruyor, evet.
Ama bak köşeler pis.
Yerleşiyoruz. Arkadaşlar şimdi kabine geldik. Üzerimizi değiştireceğiz.
Biz kabine geldik.
Oğlum karanlık lan burası. Neyse. İşimiz arkadaşlar tabii ki de yemek yemek. Çünkü açız. Bir ekmek atmadık ağzımıza. Sadece su içtik sabahtan beri. Direkt yemek yiyeceğiz. Ay. <laughs> Saçım kaldı. Ya komik mi çıkart? Canımızı hiçbir yerde eksik etmiyoruz tabii ki. Bunlar ne zaman gelecekler bakayım. Sedef abla o kadar gitmiyorsunuz yani, tamam mı?
Hep beraber gidiyoruz.
Sedef abla ben o kadar gidemem. Ben güvenmiyorum kendime.
Aşağıya ben Şarjım 32.
Görüyor musunuz arkadaşlar? <laughs> Yüzüm kızarmış mı, bana mı öyle geliyor?
Kızarmış.
Ay ben direkt direkt yanıyorum ha. Ay şaka mı? Şuna bak. Süreceğim.
Sen o telefonu çıkarttınız mı? Büşra telefonu çıkartsana oradan.
Şimdi güneş kremi süreceğim arkadaşlar. Bir kendime geleceğim. Sonra fotoğraf falan çekileceğiz. Denizde hiç çekemedim. Çünkü çok derin. Aşırı derin arkadaşlar. Ve ben yüzme bilmiyorum. Evet arkadaşlar delirdim. Allık süreceğim. <laughs> Oha ayı. Bu da ıslanmış.
Abla internet versene. Büşra beni çeksin arkadan. Şuraya gel. Sen ayarlarsın.
Büşra sürebildin mi?
You belong to me, I belong to you.
Birazdan fotoğraf çekeceğiz hep beraber. Aa ben direkt kızardım, şaka mı?
Gel çok yakışıyor.
Direkt kızardı arkadaşlar.
Ben bir şey olmuş mu bende?
Hadi foto ben sonra atacağım hepimizi.
Sen zaten esmersin ya, fazla bir şey belli olmuyor.
Hepiniz gözü
Hepimiz güneşleniyoruz. Güneşleniyoruz yağmur için.
yanmamak için.
Yanmamak için elinden geleni yapıyor Yağmur. Come on, come on, come on, come on.
Ben uyuyorum arkadaşlar.
Şarkı açın ya.
Sesini.
Hadi denize gidelim.
Pazar günü bana bıraksana bunu. Neyi? Sözlüğü. Arkadaşlar sırf video çekmek için ayranı feba ettik.
Bitirmişsiniz. Ben gözüküyor mu?
Bilmiyorum ki vallahi. Kim gözüküyor bilmiyorum.
Gözükmüyor çok. Çizgi gözüküyor.
Poz ver.
Bekle.
Arkadaşlar bir özürlü var yanımızda, kum yiyor. Bak göster şöyle. Bu mal yiyor da arada kum.
Ama çok güzel tadı.
Gerçekten özürlü ya. Yazacağım yani. Ok. Tabii şu an Yağmur'la Sedef ablamdan ve Büşra'dan gizli tatlı yemeğe gidiyoruz.
Verdim ya yine. Yine verdim.
Neyi veriyorsun Yağmur? Arkadaşlar bakın şurası derin değil. Tam şurası. Ama şurası o kadar çok derin ki mavileşen yer. Şu an Yağmur bekliyorum.
Bok yediler.
Bizi bulamıyorlar şu an.
Nereye gidiyor onlar?
Şşş.
Sedef!
<laughs> Manyak.
<laughs> Ay, ışık koydum orayı çünkü herkes izleyebiliyorum.
Arkadaşlar biz yeri değiştirdik. Buraya taşındık. Burası daha rahat çünkü bakın. Biz neden gelmemişiz lan ilk başta? Bayağı güzel.
Oha çok iyi, bacaklarım bembeyaz duruyor. Çok iyi.
Yine zıkkımlanacağız. Tabii ki de ayranla yemeyeceğiz bunları. Büşra ve Sedef ablam içecek almaya gidiyor. Bu zıkkımlanıyor. Sabahtan kalan pidesini yiyor. Şu anlık çok iyi yani. Denize girmeyi düşünüyor muyuz diye sorarsanız da şu anlık düşünüyor gibiyiz. Şuradan kayacağız. Şuradan. Oradan kayacağız. Şu tramboline gideriz belki. Benim boyum yetişmiyor mu oralar arkadaşlar? Çok derin. Öyle yani.
Ama denize girdiğimizde götümüz donacak gibi hissediyorum.
Arkadaşlar ben Yağmur'la denize geldim ama Yağmur arkadaşıyla tanışmayı tercih Çok üzücü. Buraya üzücü bir yapacağım da.
Sena Nur, yüzmeye mi gitsek? Efendim?
İlk önce yemek yememiz lazım. Arkadaşlar biz yüzmeye geç kalacağız.
Benim dedikodumu yapıyor.
Benim. Ya ben size denize girdiğimde de video çekmek istiyorum ama o kadar derin ki çekemiyorum. Yani kendime sahip çıkmaktan çekemiyorum. O yüzden hiç çekmedim denizin içinde falan. Öyle yani. Ve zaten geldiğimizden beri bir kere girdik, saat 12'de falan çıktık.
Yani bak böyle yazdım.
Şimdi tekrardan gireceğiz. Aşırı gaza geldim. Bizim deniz macerası artık bitti.
Al sen al.
Şimdi herkes hazırlanıyor. Hiç fotoğraf çekilemedik. Fotoğraf çekmeye çalışacağız. Sonra altı şeyine binip teknesine binip gideceğiz. Fazla çekemedim gibi geliyor ama inşallah olmuştur.
Ne? Bekliyorlar galiba.
Telefonumu şarj ediyorum şu anda. Şarjım 10 çünkü. Teknemiz de geldi zaten. Birazdan binip gideceğiz. Büyükada'ya geçeceğiz. Büyükada'dan da Kartal'a geçeceğiz. Kartal'da da Burger King falan bulursak yemek yiyeceğiz. O kadar çok acıktım ki. O yüzden öyle yani. Tahmin ettiğim kadar yanmadım. Çok korundum çünkü aşırı çok güneş kremi sürdüm. O yüzden yanmadım. Mutluyum. Sadece şu omuzlarım birazcık yandı. O da bir sıkıntı yok. <laughs> Şimdi buraya sallıyoruz. <laughs> Ne kadar kızartmış kendini. Şu an Büyük Heybeliada'dayız şu anda. Buradan Kartal'a geçeceğiz.
Ölüyoruz ya. Hayır, şu an Büyükada'dayız.
Büyükada'da mı?
Heybeliada'dayız dedim. Şu an, hayır, şu an Büyükada'dayız.
Heybeliada'da değil miyiz biz şu an? Heybeliada'dayız yalnız şu anda.
Abi şaka mı?
<laughs> Manyak.
Ben burayı Büyükada sanıyorum.
Yağmur Bostancı diyor.
Artık o kadar çok yorulduk ki bugün. Aslında çok da yorulmadık ama kafamız karıştı.
Ben de çok seviyorum.
İndiğimiz tekneye tekrar inip bizi Büyükada'ya götürmelerini söyleyecektik az kalsın yani. Şimdi Kartal'a geçeceğiz. İnşallah Allah'ın izniyle sağ salim geçeceğiz.
Ah, kameram çok kötü.
Neden kamerayı açınca sürekli böyle öpücük atasım geliyor?
1000 liram olacak Yağmur şimdi sen para verince bana.
Saçlarımın rengi aşırı.
Yağmur poz ver, poz ver.
Saçlarımın rengi aşırı açılmamış mı?
Çünkü bir telefonu şuradan çekiyorum. Bakayım çek ablam sen al. Hadi su almaya gidelim. Bokumu almaya.
Saçlarımın rengine bak.
Yağmur.
Biz şimdi A101'e gidiyoruz çünkü vapurun kalkmasına tam 40 dakika var.
Bayılacağım şimdi, çok uykum var.
Yeto. Yağmurlar da bize gelmeyi düşünüyorlar ama daha kesin değil. Babalarından izin alacaklar. <laughs> İzin verirse.
Ağlayacağım şimdi, gözlerim doldu.
Kartal'a geldik, şükürler olsun arkadaşlar. Eve gitmek istiyorum, uyumak istiyorum, duş almak istiyorum. Saçım o kadar iğrenç, o kadar keçe gibi ki kurtulmak istiyorum şundan.
Çok yorgunum. O kadar yorgunum ki. Değil mi? Herkes şu an pert. <laughs>
Abi bittim, tükendim, bacaklarım acıyor ya.
Nasıl fikir?
Baktım.
Ben de delirdim. Ya bu yaşta çocuk sahibi olmak çok zor gerçekten.
Onun telefonu rahatsız etmedi çünkü.
Telefona konuştuğu için sürekli ben sahip çıkıyorum.
Ali Allah aşkına git normal bir şekilde sor.
Sahip çıkalım deliye.
Yola atladı.
Geri zekalı.
Yola atladı.
İşte ben bununla yaşayamıyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz yani mal. Yani kalıplaşmış bir mal.
Ne?
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna artık geldik. Kısa bir vlog oldu ama bence güzel oldu. Maalesef denizde çekemedim çünkü inanın çok derinde. Ben ilk defa gittim oraya ve bu kadar derinde beklemiyordum açıkçası. Kendimi kollamaktan telefonu elime alamadığım için de video çekemedim. Ama bence güzel oldu. Zaten daha önümüzde çok daha güzel günler var. Daha yaza yeni girdik, daha yeni başlıyor. O yüzden sıkıntı yok. Daha güzellerini çekeceğim sizlere. Sizlere öpüyorum. Bye.